Evet abi.
Abi ne hızlı geçti. Evet arkadaşlar şimdi sallanacağız. Bayağı bir bayır çıktık. Hadi şimdi başlayalım videoya. Az önce video çektik.
Hadi başlayalım, ben şöyle
Sıfırlandı.
sıfırladım yanlışlıkla. Hadi gelin geçelim. Önden ben gideyim.
Sen al, sen, sen git hadi. Abi sen çek.
Hadi ben basıyorum.
Aa, ben...
Elim ne olur ne olmaz frende. Yandan arabam geliyor. Bir dakika, bir şey oldu. Ne oldu lan?
Sağ! Ya bak oğlum sağacaktık şöyle.
Ne oldu oğlum? Ne?
Sen oradan çıkacaktın, ben şuraya gidecektim. Sen çıkacaktın ya oradan. Tur ikimiz.
Tamam oğlum hadi hadi. Yap o zaman, ne yapacaksın? Oğlum vites yerinde kaldım, kalkamıyorum lan. Heh, tamam. Hadi çekiyorum Kaan, hadi.
Tamam basıyorum. Basıyorum.
Çok yetişirsin hadi. Eli eli da karlı karlı da. Eli eli da karlı karlı da. Evet beyler, eğildik gidiyoruz. Selam. Geç birader. Evet. Asıl noktaya geldik.